Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün StepApp'in yeni en son olan üçüncü lootbox çekiliş sonuçlarını konuşacağız. dördüncü lootbox hazırlanıyor. Aynı zamanda Step App ile ilgili bazı negatif yorumlarım olacak. Bugün bunları konuşacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu, YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Step App Move to Earn'ler, biliyorsunuz hype oldu StepN'le beraber, fakat piyasa çok çöktü arkadaşlar. Özellikle bu tarz riskli yatırımlarda piyasa çöktüğü zaman yeni yatırımcı gelmiyor. Yeni yatırımcı gelmezse de sistem zorlanmaya başlıyor. Sistem çökmeye başlıyor ve kaybettirmeye başlıyor. Yani bu bir çeşit döngü arkadaşlar. Piyasa hani bayağı düştü gerçekten. Bugün bir tweet atmıştım. Majör coinler bile yüzde doksana yakın düştü arkadaşlar. Bu ne demek? yüz bin dolarınız varsa artık on bin dolarınız var demektir. Ki bir sürü çılgın altcoin var. Onlar çok daha sert düştüler. Onlar çok daha kuvvetli düştüler. Arkadaşlar Step App de henüz uygulamasını açığa çıkartmadı. Fakat e, kendi tokenları var. Trade'e açıldı. Ve biz bedava ayakkabı kazanabilmek için fitfi stake ediyoruz. Daha önce bunun videosunu çekmiştim. Şu an üçüncü turun çekiliş sonuçları açıklandı. Bakın staking sayfasına giriyoruz. Bu arada dostlarım izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi iki yüz elli T L değerinde ödül kazanıyor. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Arkadaşlar bakın burada go to staking page diyorum. Staking sayfasına gidiyorum. Bakın ben on dört bin altı yüz doksan dört adet fitfi stake ettim arkadaşlar. Ve ilk üç çekilişte hiçbir box kutu çıkmadı bana. Drop ticket'larım olmasına rağmen çok sayıda. E, fakat üçüncüsünde arkadaşlar sonunda bakın buraya tıkladığımız zaman geri geliyorum. Şu üçüncüye tıkladığımız zaman bakın burada iki tane kazanmışım. Peki kazanıp kazanmadığınızı nasıl öğrenebilirsiniz? Bir. Kazandıysak nasıl claim edeceğiz? İki. Bunları anlatacağım. Şu MetaMask'a tıkladığımız zaman şu cüzdanımıza tıklıyoruz. Video altında bu sayfanın linkini bırakıyorum. Step App paylaşıyor. Sonra bunu arattırdığımız zaman arkadaşlar Kontrol F yazıyorsunuz. Sonra buraya cüzdanınızı arattırıyorsunuz. Mesela ben şu an kendi cüzdanımı burada göstermek için şu cüzdanı kopyaladım. Diyelim ki MetaMask'ta kopyaladım. Yapıştırdım buraya.
Enter'a bastığım zaman bakın burada çıkıyor mesela. Örnek veriyorum şu cüzdana çıkmamış. Örnek veriyorum. Ama arkadaşlar bakıyoruz. Hani yedi yüz yapana da çıkmış. Hani çok az yapanlar da var. Aşağı indim daha doğrusu. Mesela adam dört yüz tane drop ticket'la kazanmış yani. Çok az. dört yüz tane drop ticket'la bir tane kazanmış. Ama bazen mesela ben dört bine yakın drop ticket biriktiriyorum. İki çekiliştir hiçbir şey çıkmadı. Üçüncü de çıktı. Şu an hala staking'e devam ediyorum ben. Çünkü arkadaşlar bu tarz projelerde biz şunu yapıyorum. Ben şunu yapıyorum. Dün de Step App ile ilgili, Step N ile ilgili bir video çektim size. Yeni bir özellik gelmişti. beş tane ayakkabıyı yakarak bir tane üst taban bir ayakkabı yapıyorsunuz. Bu karlı mı zararlı mı arkadaşlar? Bunu bazen test etmek için beş yüz dolar bin dolar para kaybediyorsunuz. Ben de sonuçta biz bu işin içindeyiz. Ben test ediyorum, size açıklıyorum, gösteriyorum. Dedim ki mantıklı değil. beş ayakkabımızı birleştirip ayakkabı yapmayın, mantıklı gelmedi. Kar ettirmiyor. Burada da öyle. Şimdi ben stake ediyorum. Bu Move to Earn başladığı zaman arkadaşlar ben bu ayakkabıyı satın alacağım, deneyeceğim. Sonuçta sonuçları da sizlerle paylaşacağım. Herhangi bir projeden herhangi bir para aldığımdan değil. Sonuçta bizim dünyamızda bu. Sizlere önceden keşfedip gösterebilmek. Ve arkadaşlar bir diğer ihtimalde buradaki snapshot'a tıkladığınız zaman az önce gösterdim, burada çıkıyor. Arkadaşlar sol altta claim var. Claim'e tıklıyoruz. Bakın MetaMask'tan izin istiyor. Onayladım. Avalanche ağında kullanıyoruz arkadaşlar. Step App Avalanche ağında. Hala bakın bekliyor. Onaylandığı zaman onaylandı. Bakın claim it diyor. Claim it'i görmüş olmanız lazım burada. Claim it gözüktü. Buradan bakın iki bin yüz elli beş tane lottery ticket'ım varmış. Drop ticket'ım varmış. iki tane de loot box kazandım. Peki bu loot box nedir? Arkadaşlar her üç loot box'tan bir tanesi de ayakkabı çıkıyor. Yani yüzde otuz beş ihtimalle loot box'lardan Genesis blokta, yani ilk bloğun ayakkabıları çıkıyor. Bu da çok güzel bir şey. Ee, şu an ben bir tane daha kazandığım zaman muhtemelen ayakkabı olacak. İlk blokta değerli ayakkabılar olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Her zaman böyle. Eğer riske girmek istemiyorsanız bunları satabiliyorsunuz ama şu an değil. Bunları Step App'in N F T platformu aracılığıyla satabiliyorsunuz. İlerleyen dönemlerde satışa çıkacak. O sayede de sadece staking ederek bile buradan para kazanabilirsiniz. Tabii fiyatlar ne olacak? Muhtemelen örnek veriyorum ayakkabı bin dolarsa şunlar da üç yüz dolar olur. üç yüz dolar olur. Çünkü her üç kutudan bir tane çıkıyor. Şimdi gelelim uygulama ile ilgili benim negatif yorumlarım nelerdir? Niye böyle düşündüm? Bunları konuşalım. Arkadaşlar normalde ilk çıktığı zaman videosunda ben çektim. Şunu dediler. Snapshot üç son olacak. Ondan sonra da ayakkabılar dağıtılacak ve artık uygulamanın çıkması gerekiyordu. Fakat gecikmeler yaşıyor. Bu tarz projelerde gecikmeler olur. Fakat şu an dördüncü dönemi başlattılar. O da iki hafta sürecek. Hani dördüncü dönemi başlatmaları benim hoşuma gitmedi. Çünkü üç dönemde. Bir şeyler gecikebilir ama üç dönem diyorsan üç dönemde bitirmen lazım. İnsanlara ayakkabısını teslim etmen lazım. Uygulama açığa çıkmasa bile. Uygulamada ikinci sevmediğim özellik de şu oldu arkadaşlar.
Ben daha önce uygulamanın bir tane tanıtım videosunu koymuştum size. Bu arada bakın drop kutuları bu şekilde açacağız. Loot box'ları. Bakın içinden ayakkabı çıkabilecek veya boş çıkabilir. Artık şansınız neyse. Şimdi arkadaşlar diğer konu. Şimdi uygulamanın daha beta versiyonunu gösterdik nasıl kullanıldığını. StepN'in birebir aynısını yapmışlar. Ne gerek var buna? Şimdi benzetebilirsin fakat bu ekosisteme bir şey katman gerekiyor. Yani efficiency yerine efficiency yazmış. Comfort yerine comfort yazmış. Bunlar StepN'in bulduğu orijinal, yani kendi oluşturduğu kelimeler. Yani literatürde bu işin terimde yazan kelimeler değil. Efficiency verim demek. Bunun yerine ne bileyim güç diyebilirdin. Comfort konfor demek. Bunun yerine işte performans diyebilirdin. Başka bir şey diyebilirdin. Ya da efficiency yerine performans diyebilirdin. Bir sürü şey var. Yani eş anlamlı kelimeleri kullanabilirdin. Yani luck yerine eş anlamlı kelimesini kullanabilirdi. Birebir ayakkabı isimlerini aynı yapmış. Nadir, nadir olmayan, destansı. Ya bunlar arkadaşlar literatürde bir sürü kelime kullanabilirdi. Birebir aynısını yapmaları benim hoşuma gitmedi arkadaşlar, açık söyleyeyim. Çünkü ben uygulamadan ne beklerim? Özveri beklerim. Özverisini yapacaksın, yenilik katacaksın ki StepN iyi tutmuştu. Tabii ki StepN'deki çöküş de Step App'te fiyatta gerilemeye sebep oldu. Yani şu an baktığımız zaman bunu görüyoruz. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. StepN'le de ilgili video çekiyorum. Dün bir video çektim. Yeni güncellemesi. Az önce de bahsetmiştim ya. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Yani neden düştü? beş ayakkabıyı birleştirirsek karlı mı? Yükselmesi için ne gerekiyor? Bunları konuştuk. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Ben bunun linkini de video altına bırakıyorum. Arkadaşlar bu bizim Monte Kripto Kontu duyuru kanalımız. Burayı takip edin mutlaka. Çünkü niye? Mesela Binance Learn and Earn etkinliklerinde soruları, cevaplarını biz hep burada paylaşıyoruz. Sizin için faydalı şeyleri biz buralarda paylaşıyoruz. Telegram'ınız yoksa bile kurup beni takip edebilirsiniz. Burada çünkü gereksiz şeyler paylaşmıyoruz. Hepimizin artık Instagram var. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kripto ile ilgili şeyleri de yine burada paylaşıyorum. Sizler için fayda sağlayabilecek içerikler üretme gayretindeyiz. Her zaman böyle. Umarım işinize yarıyordur videolar. Aklınıza takılan her şeyi de yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.